İşe şu yüzükle başlayanlar. Tekrar söyleyeyim. İşe şu yüzükle başlayanlar. Yüz görümlüğü denir bilir misiniz? Kocasının kendisine taktığı bileziği dava adı altında buraya verenler. Maaşından para ayıranlar, çocuğunun rızkından keserek din adına, İslam adına, bunlar bizim için faydalı olacak diyerek dava adına buralara olmayan varından yardım edenler. Bu yüzüğün sahibi ne halde duyuyor musunuz? Bu yüzüğün sahibi nerede duyuyor musunuz? Nasıl yaşıyor duyuyor musunuz? Sizin çocuklarınıza dünyayı gezin diyor, duyuyor musunuz? 20 lirası olmayan çocuklarınıza dünyayı gezin diyor, duyuyor musunuz? Bu yüzüğün sahibi cebinde 10 lirası olmayan gençlere aromalı kahve için diyor, duyuyor musunuz? Bu yüzüğün sahibi sofrasında smoothie içiyor, biliyor musunuz? Bu yüzüğün sahibi kolunda nasıl bir saat taşıyor, biliyor musunuz? Bu yüzüğün sahibi, bu yüzüğün sahibi yerde fakir fukarayı tekmeleyen danışmanlarına ne kadar maaş veriyor biliyor musunuz? Bu yüzüğün sahibi 24 milyar lirayı sizin cebinizden alıp, sizlerin cebinden alıp büyük Türk milleti, dostu, arkadaşı, ailevi dostu Hariri'nin cebine koyuyor biliyor musunuz? Ama bu harami düzen sürdürülemez. Bu harami düzen sürdürülemez. Senin çocuğun gündüz oturup, gündüz uyuyup, senden para almasın diye, para isteyemesin diye utandığından, üniversite mezunu oğlun kızın iş bulamadığı için 92 puanla mülakatta elenmiş kızın oğlun Defalarca KPSS'ye çalışmış oğlun kızın 92 puanla 88 puanla mülakatta elenmişken ayısı olan dayısı olan bu yüzüğün sahibinin yandaşı olanın çocuğu 58 puanla atanmışsa bu haram düzen, bu kul hakkının dibine varılmış düzen sürdürülemez. Allah'ın izniyle, milletimizin teveccühüyle bu harami ve haram düzeni, bu kul hakkının dibine varılmış, hiç farkında olunmayan düzeni helal oylarımızla sandıkta demokrasiyle değiştirmek, bunları da emekliye sevk etmek İYİ Parti'nin, bu büyük Türk milletinin görevi olacak inşallah.